Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Mutfağıma, evime, Gül Hoca'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün akşam yemeğimizde rengi beyaz bir çorbamız var. Bakalım ne olacak. Bir de yanına güzel bir şey yapacağız. Bakalım, izleyelim bir. Önce bir ocağımızı yaktık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Çorbamızı koyduk. Çorbanın suyunu. Ondan sonra e, yıkadım, ayıkladığım pirincimi arkadaşlar. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar hepsi beraber pişecek. Pirincimiz pişecek. Ondan sonra tekrar yine bir şey daha koyalım. O da burada pişsin. İnşallah bu tencerem sığacak oraya. Acaba tavamı mı koysam? Az bir şey yapacağım. Evet. Bunu da buraya koyalım. Ne zaman e, bu ocağımı yaksam o bacıma çok çok dua ediyorum. Allah razı olsun. Allah onun sıkıntılarını da selamete çıkarsın Yüce Rabbim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah onu da güzellikleriyle şereflendirsin. Evet, bu suyumuz da burada kaynasın arkadaşlar. Evet. Bunlar kaynasın, biz gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamızın suyu kaynıyor. Makarnamızın suyu da kaynıyor ama makarna değişik bir makarna olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, suyumuz kaynıyor. Ee, bir paket makarnanın yarısını koyuyorum. Çünkü fazla geliyor. Yiyenimiz yok. Ne yapıyoruz? Tuzumuzu koyuyoruz. Göz kararı. Karışsın. Evet, pirincimiz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Yoğurdumuza, yoğurdumuzun içine bir bardak kadar, bir buçuk bardak kadar su koyduk arkadaşlar. Ondan sonra iki kaşık kadar un koyacağız. Ondan sonra yumurtamızı, bir tane de yumurta kıracağız. Evet. Çırpacağız. Evet arkadaşlar, biz bir çırpalım.
Ne yaptık? Ee, gene göz kararı yoğurdumuzu koyduk. Bir buçuk kadar su bardağı kadar su koyduk. Ondan sonra bir yumurta kırdık. iki iki kaşık daha un koyduk. Çırpıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaynayan e, pirincin suyundan, pirinçle beraber kaynayan o suydan, yemeğimizin suyundan yoğurdumuzun içine koyuyoruz ki yani e, kesilmesin. Çorbamızın içinde yoğurt kesilmesin arkadaşlar. Evet, şimdi kaynamaya devam. Arkadaşlar kepçemizi alayım. Makarnamızı da karıştıralım. Evet arkadaşlar, biz çorbamızı karıştırmaya devam edeceğiz. Çünkü dibine sarmasın diye. Bir de kaynadığı zaman öyle gelelim. Ben sizin de vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çorbamızın sosunu yapacağız. Burada. Burada ne yaptık? Kırmızı pul biberimiz var, nanemiz var, karabiberimiz var arkadaşlar. Ondan sonra makarnamıza gelelim. Onu bir süzelim. Biraz da soğuk su koyalım ki üzerinden Evet, şimdi buna yağımızı koyalım. Evet. Arkadaşlar tavamıza biberimizi koyalım. Bunlar bir kavrulsun. Burada kızarsın. Ondan sonra bunu da şey yapalım. Heh. Evet, yavaş yavaş şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu sese bayılıyorum arkadaşlar. Ses çıkarmasına hastayım yani. Çorbamız pişmiştir. Pişiyor birazcık daha. E, makinemiz ses yapabilir arkadaşlar. Şu anda bulaşık makinesi çalışıyor. Harika oldu. Evet arkadaşlar. Çorbamız pişmiştir. Bunu söndürün, söndürmeyin. Şurada yapayım. Bunu alalım bir köşeye. Bunu söndüreyim.
Yumurtamız kalkmayacak. Biraz ondan da işimiz var. Arkadaşlar. Biraz biberimiz kavrulsun. Evet arkadaşlar, biberimiz kavruldu. Şimdi bir tane domates doğradık ince ince. Bir üstüne üç diş de sarımsağımızı doğradık. Birazcık tuz atalım. Kaşığımızın ucuyla attık. Ondan sonra yine pul biberimiz var. Pul biberimiz var, karabiberimiz var. Kapatalım ağzını. Tabii bu kapak bunun değil, biz uyduruyoruz. Evet, bu arada telefonumuzun şarjı düştü. yirmiden aşağıya düştü. Evet arkadaşlar, domatesimiz, biberimiz kavruldu. Şimdi bunun içine biz iki tane yumurta kırdık. İki tane yumurtamızı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, sarımsak makarnaya güzel yakışıyor arkadaşlar. Denemediyseniz deneyin. Evet, makarnamızı atıyoruz. Yani tavanın içine atıyoruz.
Döküyoruz tabii ki bunları da. Bunları alacağız. Salça koymadım, domates koydum diye arkadaşlar. Siz koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, makarnamız da olmuştur. Evet arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selamette kalın. Bizi izleyenler, izleyen yüreklere, izleyen gözlere Rabbim sağlık, sıhhat versin. Beğeni yapalım arkadaşlar, like atalım. Bu ablanıza da e, bir destek olun. Olursanız da sevinirim. Olmazsanız da sevinirim. Teşekkür ediyorum.